Öbür tarafa gidecek miyiz? Yağmur çok yağıyor.
Ya hadi yürü o zaman orada.
Yolda bir şey zıplıyordu. Kurbağa mıydı? Araba benzinde çalışıyor. Tüpte değil ya.
Niye abi?
Bilmiyorum ki.
Gazla çalışmıyor mu?
Yok. Gaz açık ama benzinde.
Gaza bir kere bas şey geçmiyor mu?
Yaptım olmadı.
Burada olmaz o iş.
Belki ne bir şeyler yapmıştır.
Neyse ben ona el atacağım.
Benden çok yaşadı.
Evet, ben ona el atacağım abi, merak etme sen.
Öyle bir yerde durdum ki arabayı var ya.
He ya.
Geri geleyim ben. Vites 2'de kalmış ya. Arkada bir şey yok değil mi herhalde?
Abi arka ışığını aç da göremiyorum.
Yani çok gelmez.
Burayı normalde 2'de çıkardım da şimdi ağırız ya.
Ben de ona güvendim.
Adam da diyor ben yaptım ya diyor. Adamlar bir şey yapacakmış ki yapmışlar yolu.
He. <laughs> Tam ben arayacaktım abi diyecektim bak senin adamlar çalışıyor. <laughs> Kapıyı bir gördüm şok oldum. <laughs> O da derdi zaten bak ben yaptırdım diye. <laughs>
Hep bize yanlış yaptı.